Biz planlamayı yapmıştık Ar-Ge yönetiminde ama sanırım aynen orada işaret.
Ayrıca kadınlar stres, anksiyete, depresyon gibi duygusal zorluklarla daha fazla karşılaşabiliyor ve sigara bu zorluklarla baş etmenin bir aracı olarak görülmektedir. Bunun yanı sıra kadınlarda biyolojik olarak nikotine karşı daha hassas olabiliyorlar. Bu da bağımlılık riskini artırmaktadır. Kadınlarda bağımlılıktan kurtulma oranları birçok faktöre bağlı değişkenlik göstermektedir. Bu faktörler arasında bağımlılığın türü, tedavi yöntemleri, kişisel destek ağları, biyolojik farklılıklar, psikolojik durum, tedaviye uyum gibi faktörler etkili olmaktadır. Aynı zamanda kadınlar bağımlılıkla mücadelede toplumsal baskılara, cinsiyet rollerine daha fazla maruz kalabiliyorlar ve bu durum tedavi sürecine ve iyileşme yaklaşımlarını etkileyebiliyor. Her kadının bağımlılıkla mücadele süreci farklıdır. Ancak genel olarak söyleyebiliriz ki bağımlılık tekrarlarla devam eden bir beyin hastalığıdır. Bağımlılık tamamen iyileşmez ancak düzelebilir. Bağımlı olan kişi tüm yaşamı boyunca bağımlı olduğunu unutmamalı ve yaşamı boyunca ona göre yaşamını sürdürmelidir. Aile ve yakın çevresinden alınan destek süreç içerisinde büyük önem taşır. Aynı şekilde bireyin motivasyonu, iyi oluş hali, tedaviye uyumu ve tedavi sürecindeki destek sistemleriyle ilişkisi kadınların bağımlılıktan kurtulmayı kolaylaştıran, kolaylaştıran etkenlerindendir. Kadınlar tedavi süreçlerinde grup terapileri, bireysel terapi ve aile desteği gibi faktörlerden fayda sağlayabilirler.
Tütün, bunun yanı sıra alkol madde bağımlılığını da gözlemleyebiliyoruz. Özellikle çocuklarla ilgili olarak da belki
Bu noktada bireysel görüşmeler, grup terapileri, pekiştireç uygulamaları, atölye çalışmaları ve yeniden yaşam etkinlikleriyle süreci sürdürmekteyiz. Kadınlarla çalışırken bu gruba yönelik uzman ekibimiz çalışma grupları içerisinde yer alarak alandaki ihtiyaçlara ve risklere göre güncel bir müdahale rehberi oluşturmakta ve bizler de bu güncel müdahale rehberiyle sürecimizi ele almaktayız. YEDAM'da kadın danışanlarla çalışmak için kadınlar için bireysel bağımlılık tedavi programı, kısa adıyla KİBAP olarak adlandırdığımız bir yapılandırılmış klinik görüşme programımız da bulunmaktadır. Bu program aslında alkol madde kullanım bozukluğu olan kadınların yardım arayışına daha fazla katkıda bulunabilmeyi, ruhsal destek ihtiyacına nasıl yaklaşabileceğimizi ve kadınların özel ihtiyaçlarına yönelik alanlara özel bir müdahale programını içermektedir.
Kısa kalkacağım ben ama. Benim sana bir fotoğrafım daha mı alınacak?
Evet, aşağıda bir de YEDAM modelinde kişiye özgü müdahale planları oluşturulurken kişinin birey ilişkileri, eş ilişkileri, önceki tedavi deneyimleri, güçlü yönleri ve sosyal becerileri, bununla birlikte iyileşme süreçleri gibi unsurlar dikkate alınır.
Tamam. Koruyucu çalışmalarla birlikte topluma farkındalık kazandırmak için de çalışmalar.
Ayrıca bağımlılıkla mücadele edenlerin yaşam becerilerini yeniden kazanmaları ve tekrar kullanım risklerinin önlenmeleri amacıyla YEDAM atölyelerde kişilere ücretsiz olarak destek hizmeti sağlamaktayız.
Bağımlılıkla saha çalışmaları yapmayı da
Planladık. Yeşilay'a hem de YEDAM'lara yönelik. Tüm bunları yaparken adına YEDAMSoft dediğimiz veri yönetimi analiz sistemi ile kişilerin süreçlerini takip ediyor. Aylık ve yıllık olarak değerlendirmelerle kişilerin müdahale programlarını oluşturarak danışmanlık süreçlerini ele alıyoruz.
Tamamdır. Tamam.